Arkadaşlar bugün bayağı dik bir yerden salacağız. Bayağı dik. Allah. Oğlum çok dik lan. Durmuyor. Dur, duracağız, duracağız, duracağız. Allah, ananı sikeyim, ağaca girdik. Hayır, hayır, düşmeyeceğim, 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 düşmeyeceğim. Ananı sikeyim oğlum. Ananı sikeyim, bisiklet durmuyor. Oğlum biz nereye geldik lan? Oha. Yol çok bozuk. Oha. Burası çarşıya indi lan. Allah, aşağıda köpekler var. O zaman neyse. Şimdi arkadaşlar buradan salacaktım. Burası bizim için çok basit. Buradan salalım diyor. İnşallah düşmeden ineriz. Ama burası çok dik oğlum ya. Oğlum onu sikeyim, dur lan, bisiklet gidiyor. O zaman bisikleti bir indirelim. Bir dakika, bir dakika, şuraya geçelim. Buraya geçmezse yemin ediyorum geberir gideriz. Tamam, tamam, tamam. Burayı da geçeriz sanırım. Bismillah. Bismillah. Her şey yanlış. Tamamdır. Buradan bir bisikletle daha inmiş zaten. Ne güzel indik lan. Gelen giden yok. Sağ. Ve bitti bu iş. Arkadaşlar, bu kanala bisiklet sevenler topluyoruz. Tekrardan söylüyorum, bu kanala bisiklet sevenler topluyoruz. Hadi bakalım kaç kişi bisiklet seviyor. Like ve abonelerle gösterin. Like'lara abone bakalım kaç kişi bisikletler seviyor. Benim gibi kaç kişi çılgınca bisiklet sürüyor. Hadi bakalım gösterin. Görüyorsunuz, dağda iniyoruz. Dağdan bildiğin dağ. Daha dik bildiğin. Çok dik. Bisiklet de iyi yani, disk falan da var. Hadi bakalım gösterin kaç kişi bisikletler seviyor. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.